Bugün burada Balıkesir'in ulaşım alanındaki güçlü adımlarına bir yenisini daha eklemenin gururunu yaşıyoruz. Balıkesir Toplu Taşıma Anonim Şirketi olarak 2025 model 11 toplu taşıma aracı ve 2 yol yardım aracını filomuza kazandırarak şehrimizin ulaşım hizmetlerini daha güvenli, daha konforlu ve daha erişilebilir hale getirmek üzere yol yürüyoruz. Bu yatırımların hayata geçmesinde öncülük eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a, desteklerini esirgemeyen tüm belediye birimlerimize ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Balıkesir'imizde ulaşılamayan hiçbir yer kalmayacak. Çünkü burası büyük şehir. Bundan kısa bir süre önce 14 aracımızı, şimdi de 11 aracımızı alıp 25 otobüsümüzü Balıkesir'imize kazandırmış olduk. Bunların daha devamı da geliyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Balıkesir demek konfor demek olmalı. Balıkesir demek hizmetin merkezi olmalı. 20 ilçesiyle, çok büyük coğrafyasıyla, bu geniş zengin topraklarıyla, çiftçisiyle, emeklisiyle, öğrencisiyle, efendim bütün vatandaşlarıyla birlik beraberlik içerisinde olan ve Kuvayi Milliye ile fark yaratan bir belediyemiz var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi. Şunu rahatlıkla söylemek istiyorum ki 20 ilçe başkanımızla, ilçe belediye başkanımızla tam bir mutabakat içinde çalışıyoruz. Bu da bizlere ayrı bir güç veriyor, ayrı bir enerji veriyor. Huzurlarınızda hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine söz verdik, dedik ki Balıkesir'in her köşesinde, her mahallesinde tüm hemşerilerimizin yaşamına dokunan bir belediye olacağız dedik. Bugün o sözün ve o emeğin, o inancın somut bir aşamasını da hep birlikte görmüş oluyoruz. 2024 yılından Nisan ayından bu yana toplu taşıma ağımızı güçlendirmek için hem şehir merkezimizde, hem tüm ilçelerimizde, hem de kırsalımızda konforlu bir ulaşım için mücadelenin içerisindeyiz. Filomuzu yeniledik. Filomuzu büyütüyoruz. Ve şu anda burada 13 adet aracımızla filomuza katmış oluyoruz. Biz sadece filolarımıza araç eklemek için çalışmıyoruz. Onu da söyleyeyim. Bunun yanında ulaşım ağını da genişletiyoruz. Bakın, şehirle kırsalın arasındaki mesafeyi kısalttık. 2024 yılının başında 199 olan hat sayımıza 66 yeni hat ekledik. Hat sayımızı 265'e çıkardık. Ve en önemlisi, daha önce toplu taşıma hizmeti alamayan 187 mahallemize ilk kez ulaşım hizmetini götürdük. Yani sadece yolları değil, gönülleri de birbirine bağladık. Artık hiçbir vatandaşımız ulaşım yok demeyecek.
Daha da gideceğimiz adımlar var. Bunları da her noktamıza ulaşana kadar götüreceğiz. Bunun da buradan size sözünü veriyorum hemşerilerim. Aynı zamanda Balıkesir'imizde güler yüzlü hizmeti de hayata geçiriyoruz. Sadece hizmet değil, gönüllere dokunmak da çok önemli. Burada ihtiyaç sahibi olan hemşerilerimizin anında yanındayız. Eğer bir mahallemizde çocuklarımız okullarına gidemiyorsa işte orada Balıkesir Büyükşehir Belediyesi anında evlatlarımızın yanında. Eğer emeklilerimiz, yaş almışlarımız pazara gidemiyorsa yine orada Balıkesir Büyükşehir Belediyesi onların emrinde, hizmetindedir. Şunu da söylemem lazım. Bu yatırımlarla yaptıklarımızla birlikte günlük ortalama 25 bin kilometre olan taşıma mesafemizi %20 oranında arttırdık ve 30 bin kilometrenin üzerine taşıdık. Aylık sefer sayımızı da 1361'den 1624'e yükselttik hemşerilerim. Bu rakamların her biri demin de söylediğim gibi bir öğrencinin okuluna, bir annenin pazarına, bir emekçinin işine zamanında ulaşabilmesi demek. Bu rakamlar hizmetlerimizin halkına doğrudan konfor sağlanması demek. Değerli hemşerilerim, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak sizlere ulaşımda sadece araçlarımızı değil, adaleti, erişebilirliği ve konforu da taşımak istiyoruz. Bu şehirde kimsenin geride kalmasını asla ve asla kabul etmiyorum. Kırsalda da, merkezde de herkes aynı hizmet, aynı kalite ve aynı güler yüzü almak zorundadır. Çünkü Balıkesir'imizin bu büyük coğrafyada yaşayan tüm hemşerilerimin ayrıma uğramadan hepsinin başımızın üstünde yeri vardır. Ben burada başta genel sekreterimize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Genel sekreter yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. BTT'mizin çok değerli genel müdürüne ve ekibine teşekkür etmek istiyorum. Ve tüm şoförlerimize, çalışma arkadaşlarımıza, meclis üyelerimize, belediye başkanlarımıza huzurlarınızda teşekkürü de bir borç biliyorum hemşerilerim. Balıkesir'imizde yolların daha güçlü, daha güvenli, daha konforlu olması için her durağında hizmet, her kilometresinde emek vermek ve temelinde adaletle çalışan tüm arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bakın şu anda bulunduğumuz alandan tutun da Balıkesir'imizin merkezindeki unutulmuş, bir kenara atılmış bütün meydanları tek tek hayata çıkartacağız. Her ilçemizde, 20 ilçemizde meydanlar oluşturacağız. Bunları ilçe belediye başkanlarımızla birlikte yapacağız. Buradan da söylüyorum. Daha önce bazı ana halterler büyük şehirde değil. Bu da enteresan bir şey.
En güzel ilçelerimizin en güzel caddeleri maalesef Büyükşehir Belediyesi'nde değil. Bunu anlayamıyorum. Bizim imkanımız var, ekibimiz var, kadromuz var ve inşallah bütün ilçelerimizde ana halterlerde belediye başkanlarımızın talebi doğrultusunda istedikleri anda orayı birer prestij yolu haline getireceğiz. Çünkü Balıkesir Büyükşehir Belediyesi 20 ilçenin hem denetiminde hem de gözetiminden sorumludur. Bunları da tek tek hayata geçirip 20 ilçe belediye başkanlarımızla hep birlikte çalışarak hayata geçireceğiz. Ama ulaşım çok önemli. Ulaşımda almamız gereken biraz daha yol var. Verdiğimiz sözlerin hepsinin arkasındayız ve hepsine de birer mavi tik atıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yakın zamanda İvrindimizden Ayvalık'a, efendim Balya'dan Karesi'ye, 6 Eylül'den Burhaniye'ye kadar bütün belediyelerimizde fark yaratan projelerimizde hep beraber hayata geçireceğiz. Ben tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dayanışma duyguları için değerli İvrindi, Ayvalık, Edremit, Burhaniye, efendim Balya ve diğer belediye başkanlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah daha çoklarını, daha büyük hizmetleri yapmayı nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Kuvayi Milliye'dir. Kitap bayrak bizim için önemlidir.
Çok güzel bir şey tabii. Başkanımızın çalışmalarını çok beğeniyoruz. Zaten kendisini çok seviyoruz.
Çok güllük gülistanlık, şu hale bak. Hiçbir şey alamazsınız dediler bize. Şuraya bak. Milletin istediği yapılıyor demek ki.
Helal olsun yaptığı işe, başarısına.
Biz yeni Sütlüce Mahallesi'ne taşındık. Oraya belirli saatlerde geliyor. Ben bir <laughs> otobüse biniyorum, bir otobüste gidiyorum. Alışverişimi yapıyorum. Gayet memnunum.